Denizli'mizde ikamet eden turizm, seyahat, sağlık, eğitim, ticaret ve benzeri sebeplerle ilimizde bulunan vatandaşlarımızın huzur ve güvenliğini sağlamak, can ve mal emniyetini temin etmek, trafik güvenliğini artırmak amacıyla emniyet ve jandarma birimlerimiz canla başla mücadele ederek çalışmalarına devam etmektedir. Bu kapsamda İl Emniyet Müdürümüz ve İl Jandarma Komutanımız ile birlikte 2025 yılının Haziran ayında yapılan çalışmalarımızı siz değerli hemşerilerimizle ve basın mensuplarımızla paylaşmak üzere karşınızdayız. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Terör örgütünün propagandasını yapma ve terör örgütüne üye olma suçlarına yönelik yapılan çalışmalarda 5 kişi yakalanmıştır. Mal varlığına ve kişilere karşı olayların önlenmesine yönelik olayların yoğun olduğu bölgelerde düzenli ve sık devriye görevleri gerçekleştirilerek şüpheli kişiler üzerinde kimlik kontrolleri sıklaştırılmış, suç eğilimi olan şahıslar ve bu şahısların kullanmış olduğu araçlar fiziki ve teknolojik sistemler aracılığıyla takip edilerek çalışmalar yapılmıştır. 2025 yılı Haziran ayında 2024 yılı Haziran ayına göre kişilere karşı işlenen suçlarda %9.3 oranında azalma, mal varlığına karşı işlenen suçlarda ise %29.3 oranında bir azalma meydana gelmiştir. Çalışmalar neticesinde 2025 yılı Haziran ayında ilimizde meydana gelen tüm asayiş olaylarının %95.1'i, kişilere karşı işlenen suçların %96.9'u, mal varlığına karşı işlenen suçların ise %72.4'ü aydınlatılmıştır. Hakkında arama kararı olan şahısların teknolojik imkanları etkin şekilde kullanarak en kısa sürede yakalanıp adli mercilere teslimini sağlamak ve bu süreçte yeni suç işlenmesini önlemek amacıyla yapılan titiz çalışmalar neticesinde hırsızlık suçundan 13, yağma gasp suçundan 7, dolandırıcılık suçundan 23, kasten öldürme suçundan 4, cinsel suçlardan 2, terör suçlarından 7, narkotik suçlardan 34, güvenlikten 1, kaçakçılık suçlarından 23, siber suçlardan 26, diğer suçlardan 149 ve 366 ifadeye yönelik olmak üzere toplam 655 şahıs yakalanmıştır.
Rüşvet suçunu işlediği tespit edilen bir çıkar amaçlı suç örgütüne yönelik yapılan operasyonda ise 7 şahıs hakkında adli işlem tesis edilmiş, 4 şüpheli şahıs tutuklanmıştır. Operasyonlarda 3 adet tapu, 3 adet senet, 2 adet sahte alım-satım sözleşmesi, 22.000 TL suçtan elde edilen para, 7 adet bilgisayar, 31 adet muhtelif mali malzeme ele geçirilmiştir. Yapılan çalışmalar neticesinde bir çıkar amaçlı suç örgütü çökertilmiştir. Silah, mühimmat, emtia, tarihi eser, tütün mamulleri ve alkollü içki kaçakçılığı, vergi kaçakçılığı ve tefecilik olaylarına yönelik gerçekleştirilen 63 operasyonda 72 şahıs hakkında adli işlem tesis edilmiştir. Yapılan aramalarda 420 paket kaçak sigara, 95 adet paketlenmiş tütün, 1572 adet kaçak ilaç, 580 litre kaçak etil alkol, 61 adet tarihi eser, 1 adet tarihi eser arama dedektörü, 2 adet kazı malzemesi, 2 adet sahte plaka ve 1 adet ruhsatsız av tüfeği ele geçirilmiştir. İlimizde uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti ve kullanımı suçunun önlenmesine yönelik teknolojik destekli analiz çalışmaları neticesinde çıkarılan risk haritalarına istinaden park, metruk bina, okul, dershane ve benzeri gibi özellikle gençlerimizin yoğun olarak bulunduğu alanlarda devriye ve takip görevlerine ağırlık verilmekte. Ayrıca Narko Nokta, En iyi Narkotik Polisi Anne, Narko Rehber, Narko Gençlik projeleri kapsamında önleme ve bilgilendirme faaliyetlerine devam edilmektedir. İlimizde 2025 yılı Haziran ayında uyuşturucu madde ticareti yapan torbacı olarak tabir edilen sokak satıcısı şahıs ve organizasyonlara yönelik yapılan operasyonlar kapsamında uyuşturucu madde imal ve ticareti suçundan 80 şahıs, uyuşturucu madde kullanma ve bulundurma suçundan 185 şahıs, izinsiz kenevir ve haşhaş yetiştirmekten 5 şahıs olmak üzere toplam 270 şahsa adli işlem yapılmıştır. Uyuşturucu suçlarına yönelik yapılan operasyonlarda 30.480 kullanımlık kağıda emdirilmiş halde bonzai, 3290 gram esrar maddesi, 696 adet ekstazi hap maddesi, 553 adet sentetik ecza maddesi, 597 kök kenevir bitkisi, 135.700 kök haşhaş bitkisi, 159 gram metamfetamin maddesi, 29 gram eroin maddesi, 13 gram sentetik bonzai, 553 gram kokain maddesi ele geçirilmiştir. Madde bağımlılığı ile mücadelede farkındalığın arttırılması amacıyla ilimizin farklı bölgelerinde gerçekleştirilen 19 eğitim ve nokta faaliyetlerinde 3575 kişiye ulaşılarak bilgilendirme yapılmıştır. Teknolojinin hızla gelişmesiyle birlikte sanal ortamlarda sıklıkla işlenen dolandırıcılık, başkasına ait kimlik bilgilerinin kullanımı, cinsel suçlar, yasa dışı içerikler ve sosyal medya üzerinden işlenen suçlar gibi birçok tehdit bireyleri ve toplumu hedef almaktadır. Emniyet ve jandarma birimlerimiz siber devriye faaliyetleriyle dijital delilleri toplayıp adli bilişim incelemeleri yaparak suçluların tespitini sağlamakta ve vatandaşlarımızı siber tehditlerden korumak için çalışmalarını kesintisiz sürdürmektedir. 2025 yılı Haziran ayında siber suçlarla mücadele kapsamında siber devriye faaliyetleri sonucunda suç unsuru tespit edilen toplam 168 şahıs veya hesap ile ilgili adli işlem yapılmıştır. Çevrim içi çocuk istismarı suçuna yönelik yürütülen çalışmada ise bir şüpheli şahıs yakalanarak tutuklanmıştır. Ödeme, yasa dışı bahis ve bilişim suçlarına yönelik gerçekleştirilen 3 operasyon sonucunda 23 şahıs yakalanarak haklarında adli işlem tesis edilmiştir. İlimiz genelinde sürücülerin ve yayaların güvenliğini sağlamak, trafik akışını düzenlemek, trafik kazalarını önlemek, trafik kurallarını ihlal edenleri tespit etmek amacıyla polis ve jandarma trafik birimlerimizce otoyol, devlet karayolu, il yolu ve kazaların yoğunlaştığı cadde, sokak, kavşaklarda radar, drone destekli ve fiziki yapılan çalışmalarda 2025 yılı Haziran ayı içerisinde 195.356 aracın trafik kontrol ve denetimleri yapılmış, muayenesi olmayan, cam filmi takılı, abartı egzozlu ve sigortasız olmak üzere toplam 1838 araç trafikten men edilmiştir. Trafikte yapılan alkol denetimlerinde 562 araç sürücüsüne alkollü araç kullanmaktan, 20 araç sürücüsüne ise alkolmetre cihazını üflemeyi reddetmekten idari işlem yapılmış, 582 sürücü belgesine el konulmuştur.
2025 yılı Ocak-Haziran aylarını kapsayan 6 aylık dönemde ise 1.081.743 aracın trafik kontrol ve denetimleri yapılmış, 9894 araç trafikten men edilmiştir. 2716 araç sürücüsüne alkollü araç kullanmaktan, 130 şahsa cihaza üflemeyi reddetmekten idari işlem yapılmış, 2846 adet sürücü belgesine el konulmuştur. 2025 yılı Haziran ayında yapılan trafik denetimlerinde 2024 yılı Haziran ayına göre denetlenen araç sayısında %40.5 oranında bir artış meydana gelmiş. Ancak cezai işlem uygulanan araç ve sürücü sayısında ise %23 oranında bir azalma meydana gelmiştir. Trafikte kurallara uyan, kendisinin ve başka sürücülerin can ve mal güvenliğini düşünerek hareket eden vatandaşlarımıza teşekkürlerimizi iletiyoruz. İlimizde insan ticareti riski altında olan bireyler, kadınlar, çocuklar ve mülteciler gibi hassas grupların korunması amacıyla kapsamlı çalışmalar yürütülmektedir. Bu kapsamda 2025 yılı Haziran ayında ilimizde bulunan 6 mobil göç aracı ile düzensiz göçle mücadele kapsamında 1358 yabancı uyruklu şahsın denetimi yapılmış, yapılan denetimler neticesinde 108 düzensiz göçmen tespit edilerek haklarında sınır dışı işlemi başlatılmıştır. 2025 yılı Haziran ayında bir göçmen kaçakçılığı olayı meydana gelmiş, olaya karışan bir şüpheli şahıs hakkında gerekli adli işlemler tesis edilmiştir. İlimizde kamu düzeni, kamu güvenliği ve asayiş hususlarında çalışmalarımız titizlikle ve kararlılıkla yerine getirilmektedir. Suç ve suçlu ile mücadelede ilgili birimlerimizce her türlü önlem alınmaktadır. Kolluk kuvvetlerimiz Denizli'mizin huzuru ve güvenliği için gece gündüz demeden çalışmalarını sürdürmektedir. Mesai mefhumu gözetmeksizin görev yapan mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.